Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gamze Acet. 17 yaşındayım, Antalya'da yaşıyorum. Bu ilk videom olduğu için birazcık çekingenim. Öyle şey etmeyin siz. Challenge'dır, eğlence içerikleridir. Her şekilde bütün videoları çekmeyi düşünüyorum. Vlog tarzı daha çok gelecek. Çünkü günlük hayatımda neler yapıyorum onları göreceksiniz. YouTuber arkadaşım var. Hatta arkadaşlarım diyebilirim. Onlarla da içerik gelecek. Yemek yarışmalarıdır, challenge'lardır. Her şekilde bir şeyleri başarmaya çalışacağım. İleride oyuncu olmak istiyorum. YouTube benim için bunun ilk adımı.
Aman oğlum. Aman
Ya beni geriyorsun. Bu videonun altına da yorumlar kısmına hangi videoları çekmemi istediğinizi, merak ettiğiniz soruları yazarsanız ben daha kapsamlı bir şekilde kendimi tanıtır ve video çekerim.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Öyle inşallah bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz ve güzel bir aile oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz bir aileyiz.
Kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.